Herkese merhaba. İkinci videomuzda sizlerle birlikteyim. Ben sizin için evde kaldığımız bu dönemde çocuklarla kaliteli vakit geçirirken nelerden faydalanabileceğimizi göstereceğim. Gökay Efe şu anda iki yaşında. Oynadığımız oyuncaklar da onun yaşına uygun olan şeyler. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu evde kaldığımız dönemde işte çocukların yaramazlık yaptığından şikayetçi olabilirsiniz. Aslında bu durum sizlerden ilgi bekledikleri için kaynaklanıyor. Çocuk bir şekilde anne ya da babadan ilgi görmeyince yaramazlık yaptığında da bağırarak ya da işte anne ile babanın olumsuz bir tepkisini fark ettiğinde E, olumsuz da olsa nasılsa bana bir davranışla geri dönüş yapıyor diye yaramazlıklarını, işte olumsuz davranışlarını arttırabiliyor. Bu elimizdeki malzemeler aslında onların bu davranışlarının önüne geçmek için, atıyorum televizyon izleme isteklerinin önüne geçmek için, e, yaptıkları yaramazlıkların önüne geçmek için, aslında buna yaramazlık da denmez, ilgi çekmek onlar ama bunların önüne geçmek için bir sürü malzeme var. Bunları alamıyorsak elimizde yapacağı, elimizde yapabileceğimiz bir sürü malzeme de var. İlerleyen videolarda evde kendimizin yapabileceği etkinlikleri de anlatacağım. Özellikle şu anda bunu daha önce almıştık ama son zamanlarda Gökay Efe'nin dikkatini daha çok çekiyor. Bunu Ebebek'ten almıştık. Bunlar e, bloklar. Benimle birlikte oynamak istiyor bunlarla oynarken ve bunlarla bir sürü şey yapıyoruz. İşte bunu atıyorum şu, şu şekilde yap, işte bak bu kaydırak oldu deyip buradan bir figürü kaydırabiliyoruz. İşte yemek masası yapıyoruz. O bu bir insan oluyor mesela, bu Efe oluyor. Geliyor yemeğini falan yiyor. Böyle e, kurgusal şeyler yaptığım zaman e, hem onu daha çok güldürüyor hem de daha çok dikkatini çekiyor. Şu anda bunlarla bu şekilde oynuyoruz. İlk aldığım zaman, yani bunu eve ilk getirdiğim zaman bütün blokları üst üste koyup, hepsini böyle üst üste koyup bir anda böyle ittiriyordu, dağıtıyordu. O şekilde oynuyordu. Hani anne babayla birlikte olmasının güzelliği burada. Hani ona daha böyle hikayesel bir şeyler kurup oyuncağa daha çok dikkatini çekebilirsiniz. Bunu biz yirmi liraya almıştık. Ee, şu anda ne kadar bilmiyorum ama bunu da çok küçükken almıştık. Ağzına götürüyordu daha çok. Şu anda renk kavramını öğretmek için kullanıyorum. İşte şimdi kırmızı halkayı alalım, onu geçirelim gibi. Şu anda bunları büyükten küçüğe sıralaması, yani Gökay Efe'nin yaşında, hani bir iki yaşındaki bir çocuğun büyükten küçüğe sıralamasını çok beklememek gerekiyor. Ee, özellikle üç yaşında, üç yaşında ve üç yaşından sonra artık yavaş yavaş gelişmeye başlıyor. İşte büyük küçük kavramının tamamen e, Buraya dizebilmesi. Ben şu anda onu beklemiyorum ondan. Sadece renkleri söylediğimde işte kırmızı halkaya geçirmesini, turuncu halkaya geçirmesini sağlamaya çalışıyorum. Ben bunu BİM'e geldiği zaman on lira gibi bir şey almıştım. Böyle kalem tutmak, işte bir şeyler çizmek ilgisini çektiği için bu şekilde bir tahta aldık. yedi liraya almıştık. E, kalemi ve silgisi var. Maşayı falan sevdiği için de ilgisini çekiyor şu anda. Buna bir sürü şeyler çizip oynuyor. Yine BİM'de peşinden çok koştuğumuz, kesinlikle BİM'den sponsorluk almalıyım. E, bu puzzle'lar var. En sevdiğim özelliği çok büyük olması. Yani yer puzzle diye geçiyor aslında. Bu şekilde yani elli, elliye yetmiş boyutları. Tabii ki Gökay Efe'den şu anda bu puzzle'ın tamamını yapmasını bekleyemem. Ben bu puzzle'ı yaparken işte bana parçasını veriyor ya da artık yavaş yavaş öğrendi mesela, yanlış bir parça koyduğumda hayır diyebiliyor. Ben tek tek isimlerini söylüyorum her yaptığımızda, işte güneş burada, dünya burada. O da e, yavaş yavaş buna alışıyor. Bunun e, dört tane versiyonu vardı. Gezegenler, alfabe, dünya ve Türkiye. Ee, yine Gökay Efe iki yaşında olduğu için de sayı saymasını vesaire öğrettik. Ama alfabeyi şu anda bilmiyor Gökay Efe. Ama bu puzzle'da benim asıl amacım, burada işte A harfinden e, ayı var. B harfinden balık var. Kelime öğretmek amacıyla aldığım bir puzzle. Daha küçükken yine aldığım bir puzzle var. En fazla dört parça var içerisinde. Yani hayvan figürleri var. Atıyorum mesela bir maymun var ve bu iki parça sadece. Bunları açtırdığı zaman bana ters bir şekilde koyuyoruz. Önce böyle hepsini ters çevirip yere koyuyoruz. Ondan sonra tek tek açıp aa fil diyor mesela. Ya da işte bunu açtığı zaman aa aslan falan deyip böyle hepsini kategorilere ayırıyoruz. İşte filin parçalarını bir kenara, aslanın parçalarını bir kenara. Ondan sonra hepsini birleştiriyoruz. Ama bu benim yardımımla oluyor yine şu anda. E, kendisi de koymaya çalışıyor ama o elinde birleştirmek istediği için bunlar böyle düşünce sinirlerini veriyor. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.